Merhaba arkadaşlar, ben Burhan Altınsoy. Rode Wireless Go mikrofon kutu açılışı ve küçük bir incelemesini yapacağız. Hem telefona hem de kameraya bağlanabilen bir mikrofon. Biliyorsunuz kanalda daha önce birçok mikrofon açılışı yaptık. Birçok farklı mikrofonu ve ses kayıt cihazını test ettik. Comica'nın birçok ürünü, Rode'un yine farklı mikrofonları ve Zoom H6 kutularını da daha önce açmıştık. Şimdi Wireless Go'yu inceleyeceğiz. Wireless Go bize neler sunuyor, avantajları ne ya da dezavantajları var mı? Onlara birlikte bakalım arkadaşlar. Bu ürünün öne çıkan tarafı şuradaki Go ibaresinde de belirtildiği gibi taşınabilir olması. Yani Rode bunu taşınabilir, portatif, kompakt bir ürün olarak piyasaya çıkardı ve kablosuz olması, oldukça esnek bir kullanım alanına sahip olması başlıca avantajlarından. Tek şarjda 7 saat çekim yapabiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir nokta. Herhangi bir pil takılmıyor buna. Direkt USB Type-C üzerinden şarj ediyorsunuz arkadaşlar. İki küçük parçamız var. Şimdi birlikte hepsine bakacağız zaten. İki küçük parça, birisi kameraya takılıyor ve üzerinde kendi dahili mikrofonu olan bir kablosuz alıcı ve bir vericiden oluşuyor. YouTube için mikrofon soran arkadaşlar için de güzel bir seçenek olacağını düşünüyorum. Şimdi kutuyu açalım ve içindeki ürünleri birlikte kurup testini yapalım arkadaşlar. Rode Wireless Go oldukça küçük bir kutuyla geliyor arkadaşlar. Üzerinde alıcı ve vericinin görsellerini görüyoruz. Kutunun yan tarafında ultra kompakt kablosuz yapı, tümleşik mikrofon, 2.4 GHz aktarım özelliklerine vurgu yapılmış. Arka tarafta ise kutu içeriği detaylı olarak gösterilmiş. Alıcı ve verici, 2 adet windshield, 2 adet USB-C kablo, kameraya bağlamak için SC kablo ve taşıma kesesi. İçinden telefon bağlamaya yarayacak bir kablo çıkmadığı için bunu ayrıca temin etmeniz gerekiyor. Sağ olsun Serkan bana iPhone'a bağlayabileceğim bir kablo da göndermiş. Bir tarafı alıcıya takılıyor, diğer tarafı da iPhone için gördüğünüz Lightning girişi. Bunu şimdilik bir kenara bırakalım ve kutumuzu açmaya başlayalım. Önce şu şekilde hafifçe aşağı doğru içerideki ikinci kutuyu çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada açma yerini göreceksiniz. Bu kısımdan yavaşça kutuyu açıyoruz. İlk olarak bizi hızlı başlangıç kılavuzu karşılıyor. Kılavuzda alıcı ve vericinin birer görseli, üzerindeki düğmeler, giriş çıkışlar, LED'lerin ne işe yaradığı, mikrofonun yeri, bağlantı noktaları ve alıcıda yer alan küçük ekranın içeriği de detaylıca gösterilmiş. Bu kılavuzun hemen altında bizi alıcı ve verici karşılıyor. Vericinin üzerinde az önce bahsettiğimiz küçük ekranı görüyorsunuz. Desibel tuşumuz var, bağlantı tuşumuz var. Arkasındaki bu klipsle de alıcıyı kameramıza takabiliyoruz. Bu da vericimiz. Yine USB Type-C şarj girişi alıcıda da olduğu gibi yan tarafta yer alıyor. Arkada yine bir klips, üzerindeki dahili mikrofonu kullanacağınızda yakanıza takmanıza olanak sağlıyor. Bir yaka mikrofonu ile kullanırsanız da bu klipsle cihazı belinize takabiliyorsunuz. Bir tarafı USB, diğer tarafı USB Type-C kablo. Bunu kullanarak Rode Wireless Go'yu şarj edebiliyoruz. Aynı kablodan bir tane daha koymuşlar. Biri alıcı, biri verici için olsa gerek. Bence bunun ikincisinin yerine telefonlara bağlamak için bir kablo ya da bir yaka mikrofonu koysalar çok daha iyi olurmuş. Vericinin üzerindeki mikrofona takmak için windshield yedeği de var. İki tane koymuşlar. Kesin kaybolur zaten çünkü takması çok zor ve çok kolay düşüyor. Ve alıcıyı kameramıza bağlayabilmemiz için bağlantı kablosu.
Kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Bunları şimdilik kutunun içine bırakıp cihazı deneyimlemeye ve kullanmaya başlayalım. Vericinin altında, alıcının da üst tarafında yer alan on-off düğmelerine basılı tutuyoruz. Vericinin üzerindeki mavi ışıklar yandı. Alıcının da ekranı gördüğünüz gibi açıldı. Bu mavi ledler cihazın bağlı olduğunu ve pil gücünü gösteriyor. Rode bu üründe tam şarjda 7 saat kullanım süresi vaat ediyor. Şu orta kısımda gördüğünüz dahili mikrofonu kullanabileceğiniz gibi isterseniz farklı bir yaka mikrofonunu da bağlayabileceğiniz bir de mikrofon girişi var. Alıcının üzerinde ekran, alt tarafta ise desibel ayarı yapabileceğiniz bir tuş yer alıyor. Bu tuş vasıtasıyla mikrofonun ses gücünü düşük, orta ya da yüksek şeklinde 3 farklı seviyede ayarlama imkanı mevcut. Yan tarafta Type-C girişi ve tabii ses bağlantısı için bir adet Lightning çıkışı yer alıyor. Buraya kutudan çıkan SC2 kabloyu takıp alıcıyı kameramıza bağlayabiliyoruz. SC2 kablomuzu da açalım. Bu kablo Rode Wireless Go'yu cep telefonlarımıza bağlamak için uygun değil ne yazık ki. Onun için ayrı bir kablo almak gerekiyor. Bu kablo kameralara bağlamak için kullanılabiliyor. Telefona bağlamak için de ayrıca satın almanız gereken bu tarz bir kabloya ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu da açalım. Bunun bir ucu tıpkı diğer kablo gibi alıcıya takılırken diğer tarafı gördüğünüz gibi Lightning. Bunun Android telefonlar için olan USB Type-C versiyonunu da alabilirsiniz. Ve şu şekilde telefona taktığımızda mikrofonu telefona bağlamış oluyoruz. Şu anda duyduğunuz ses Rode Wireless Go ile alınıyor. Şu anda gördüğünüz görüntü iPhone 11 Pro'nun ön kamerasıyla kaydediliyor. Mikrofon şu an direkt kameraya bağlı. Az önce gösterdiğim aparatla takmamız gereken yere, normalde kullanacağımız yere taktık mikrofonu. Şu anda sesimi nasıl duyuyorsunuz bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Ama duyduğunuz ses Rode Wireless Go ile alınıyor. Alıcısı da yine şöyle göstereyim arkadaşlar. SAS, bakın görüyorsunuz. Ses 1 2 3, konuştukça oradan ses 1 2 3. Evet, ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de iPhone'un kendi mikrofonuyla Rode Wireless Go arasındaki farka bakalım. Rode'u söküyorum. Evet, şimdi de iPhone 11 Pro'nun kendi dahili mikrofonu ile alınan sesi görüyorsunuz. Rode Wireless Go şu an elimde, oraya bağlı değil. Hem alıcı hem de verici şu anda bende. Duyduğunuz ses ise iPhone 11 Pro'nun kendi üzerindeki dahili mikrofonuyla kaydedilen ses. Tekrar son kez bir Rode'u bağlayalım arkadaşlar. Bu sesin üzerine bir de mikrofonlu sesine bakalım. Yine Rode'u bağladık. Yine yerine takıyorum. Ve şu anda duyduğunuz ses de Rode Wireless Go ile alınan ses, iPhone 11 Pro ön kamerası. Aradaki farka tekrar tekrar bakmak istiyorsanız arkadaşlar biraz geriye alıp mikrofonsuz sesle mikrofonlu ses arasındaki farkı tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Şimdi bir de dead cat takılı olarak bakalım ses farkını anlayabilecek misiniz? Tabii bunu biraz dışarıda test etmek lazım. Rüzgarlı ortamda test etmek lazım ama şu anda evde kal döneminde olduğumuz için bu testleri yapmıyoruz arkadaşlar. Zaten sonraki videolarda Rode Wireless Go'yu çok sık kullanacağız. Bunların çeşitli ortamlardaki ses farkını da o videolarda yine görmüş olacaksınız. Yine iPhone 11 Pro ön kamerasına bağlı Rode Wireless Go ile alınıyor. Fakat bu kez üzerinde dead cat takılı. Kapalı ortamda olduğumuz için belki çok bariz bir fark olmayacaktır ama yine bunu da test edelim istedim. Şimdi bir de kameraya bağlandığında nasıl bir performans gösteriyor? En sık kullanacağım belki de YouTube videolarında nasıl bir performans alacağız? Bir de ona bakalım. Kameramıza bağlamak için de diğer kabloyu takacağız. Önce bunu çıkaralım. Rode'un içinden çıkan orijinal kablosunu takalım.
Alıcının klipsini kullanarak kameramızın üzerine takıyoruz ve bağlantı kablosunu da kameranın girişine bağlıyoruz. 6400'ün ekranı bu şekilde öne dönebildiği için yine ekranın önünde küçük bir engel teşkil ediyor tabii buraya taktığımız alıcı. Ve şimdi de Rode Wireless Go Sony A6400'e bağlı arkadaşlar. Rode Wireless Go üzerinden Sony A6400 aynasız kameraya kaydediliyor. Herhangi bir kameraya bağladığınızda Rode Wireless Go'nun sesi aşağı yukarı filtresiz olarak bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Bu ürünle ilgileniyorsanız, ilginizi çektiyse aşağıya sizin için bir link bıraktım. Oraya da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve kapanışı da yine Rode Wireless Go ile yapalım. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik, kestik, kestik.